200 sene boyunca sırf zikir ibadet. Ağaç kavuğundan su içiyor, ot yiyor. Oruç, zikir, ibadet, namaz, başka hiçbir şey yok. Ne namahrem var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Ve Bersisa'nın bu ahvalini gören şeytan onu bir türlü kandıramıyor. Ne yapacak? Şimdi namahrem yok ki namahreme baksın. Yanında bir kişi yok ki gıybet etsin. Ne yapıyor? Zikir ibadet. Şeytan diyor ki ya benim bu adamı kandırmam lazım. Ne yapacağım? Kandıramıyor. Ve şeytan eskiden görünüyordu. İnsan kılığına falan da girebiliyordu yani. Şeytan o Bersisa'nın yaşadığı ülkedeki padişahın kızına, ya Allah Celle Celaluhu de Bersisa'yı imtihan edecek ya. Allah Celle Celaluhu imtihan eder. Öyle 200 sene abid, 500 sene abid de bu iş olmaz. Allah Celle Celaluhu peygamberlerini bile imtihan etmiş. Hem de ne imtihanlarla. Bir abidi mi imtihan etmeyecek? Allah Celle Celaluhu şeytanın Bersisa'yı yoldan saptırma çabalarına karşılık şeytana bir imkan veriyor ama imtihan olsun diye. Bersisa'nın imanını ölçmek için, amellerini ölçmek için bir imtihan ediyor Allah Celle Celaluhu. Ve şeytan padişahın kızına bir hastalık, sara hastalığı musallat ediyor. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle, bakın Allah Celle Celaluhu'nun izniyle padişahın kızına bir hastalık musallat oluyor. Padişahın kızı sürekli işte nöbetler geçiriyor, rahatsız oluyor. Ama memleketteki hiçbir doktor kızı iyileştiremiyor. Bu da bir imtihandır. Ve şeytan bir insan kılığında padişahın huzuruna çıkıyor. Diyor ki padişahım diyor, ben diyor sizin kızınızın ahvaline çok üzülüyorum. Diyor ki benim bildiğim biri var diyor. Bersisa diye bir abid var. Bu diyor dağlarda yaşıyor diyor. Evliyaullah diyor. Bu diyor ne dua ederse diyor, ne yaparsa diyor Allah'ın izniyle diyor kızınızı iyileştirir. Tamam mı? Tamam. Padişah askerlerine emir veriyor. Alın diyor Bersisa'yı getirin buraya. Alın getirin. Padişahın askerleri şeytan, tabii şeytan insan kılığında. Hep beraber gidiyorlar Bersisa'nın mağarasına. Padişahın askerleri diyor ki hadi diyor saraya gidiyoruz diyor. Ya diyor ki olmaz diyor, benim ne işim varsa hadi ben mağaradan çıkamam. Ben bu mağaradan ayrılamam. Ben burada amel ediyorum, zikir ediyorum, ibadet ediyorum. Ben çıkamam buradan. Bak. Bersisa'yı ya padişahın emri, gelmezsen diyorlar kafanı koparırız. Mecburen diyor Bersisa da. Şimdi koskoca padişah kardeşim, şu andaki cumhurbaşkanı yani. Bersisa saraya gidiyor. Ve birkaç bir şey okuduktan sonra Allah Celle Celal'in izniyle sultanın, padişahın kızı iyileşiyor. Ve Bersisa tabii kıza bakmıyor kesinlikle. Gözü kapalı. Okuyor gidiyor.
Şeytan bakıyor. Bir şey yapamadık. Yine olmadı. Bersisa gözü kapalı geldi. Kızı görmedi bile. Kızı okudu gitti. Kız da iyileşti. Şeytan aynı hastalığı bir daha, bir daha musallat ediyor Allah'ın izniyle. Ve Bersisa bir daha geliyor. Yine aynı Bersisa gözü kapalı geliyor. Okuyor, Allah'ın izniyle iyileşiyor, gidiyor. Şeytan bakıyor bu böyle olmuyor. Bakıyor böyle olmuyor. Çünkü Bersisa yapamadı yani. Bersisa hala devam ediyor ibadetlere. Ve şeytan bu sefer son bir kez daha hamlesini yapıyor ve diyor ki tekrardan insan kılığında diyor ki padişahım bu böyle olmuyor. Bakın kızınız iyileşiyor. Tamam. Ama sürekli hastalanıyor. Siz diyor kızınızı alın Bersisa'nın mağarasına bırakın. Bersisa mağarasında kızınızı Allah'ın izniyle iyileştirir ve size haber verir. Siz de kızınızı alırsınız Allah'ın izniyle diyor. Yaşar gidersiniz. Mutlu mesut. Tamam mı? Tamam. Padişahın kızını Bersisa'nın mağarasına getiriyorlar. Bersisa kabul etmiyor. Ya kardeşim diyor, ne işi var burada namahrem haram ya, benim burada aman ya Rabbi diyor, tövbe estağfurullah. Ya diyor ben burada abitim, benim namahremle işim olmaz. Bu bana namahrem, siz bunu buraya bırakacaksınız, olmaz. Alırdın almazdın, alırdın almazdın, almazsan kafan gider diyor. O da mecburen ne yapıyor? Mecburen bırakıyor. Padişahın kızı boylu boyunca yatıyor hastalık. İşte Bersisa işte gözü kapalı okuyor işte Allah'ın izniyle bir şeyler okuyor. Sonra kendi işlerine bakıyor. Namaz kılıyor, ibadet ediyor, her neyse. Şeytan padişahın kızına bir nöbet, hani nöbet geçirme var ya, böyle titreme falan geliyor. Bir titreme esnasında şeytan bir rüzgarla padişahın kızının böyle kıyafetini açtırıyor. Bak kıyafeti açılıyor. Ve Bersisa gözünün ucuyla, böyle gözünün hafif ucuyla padişahın kızının namahrem yerlerini görüyor. Ya namahrem derken bacağı falan yani. Bacaklarını falan görüyor. Sonuçta namahrem haram yani, bakamaz. Bersisa kafasını çevirip estağfurullah estağfurullah devam ediyor. Bak az önce biz ne dedik? Alim ile abid arasındaki fark çok büyüktür. Alim ile abid arasında. Abid ama estağfurullah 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 yapıyor ama akıldan gitmiyor. Şeytan Bersisa'nın aklını kemiriyor. Şeytan Bersisa'nın kanına karışıyor. Bersisa 200 senelik abid padişahın kızıyla zina ediyor. Bak 200 sene sıralı ibadet ediyorsun. Bir göz ucu bakmasıyla ya. Bak bir göz ucu bakmasıyla o etek uçtu. Gözün ucuyla baktı. Estağfirullah, estağfirullah dedi ama olmadı. Bersisa yapamadı. Ne yaptı? Zina etti. Ve şeytan Bersisa'ya vesvese vermeye başladı. Ya dedi sen şimdi bunu zina ettin.
Şimdi padişahın kulağına giderse senin kafanı koparır. Sen kimsin de padişahın kızıyla zina ediyorsun? Sen de en iyisi bunu boğarak öldür. Bak vesvese veriyor. Boğarak öldür. Bunu göm. Sorarlarsa iyileşmedi padişahım öldü dersin. Bak Bersisa kızı boğarak öldürüyor ve oraya gömüyor. Daha bitti mi? Daha bitmedi. Yeni başladı Bersisa. Bir adamın freni patlarsa, bak bir adamın freni patlarsa yokuş aşağı yuvarlanır kardeşim. Yokuş aşağı yuvarlanır. Bunun en güzel örneği Bersisa kıssasıdır. Şeytan saraya gidiyor. Diyor ki padişahım kızınız orada yatıyor. Hiç arayıp sormuyorsunuz. İyileşti mi iyileşmedi bir gidin bakın, bir kontrol edin daha. Kızınız ne ahvalde padişahım bir bakın diyor. Bersisa kızınızı iyileştirdi mi? Ve padişah askerleriyle beraber Bersisa'nın mağarasına geliyor. Bakıyor ki kız yok. Soruyorlar ne oldu? Bersisa diyor ki ey padişahım kızınız diyor maalesef iyileşmedi. O kadar hani yaptığım şeye rağmen iyileşmedi diyor. Maalesef öldü ve ben de onu gömdüm diyor. Padişah çok üzülüyor. Diyor ki koskoca Bersisa abid, yalan söyleyecek hali yok. Kızımı iyileştiremedi. Maalesef diyor, neyse diyor geri dönelim. Padişah ve askerler geri dönerken şeytan tekrardan insan kılığına geliyor. Diyor ki padişahım sen şimdi bu böyle böyle dedi ama nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun diyor bunun böyle öldüğünü. Mezarını açıp baktın mı? Kontrol ettin mi? Nasıl öldü acaba? Şeytan padişahın aklını kurcalıyor. Ve padişah tekrardan mağaraya geri geliyor. Padişahın kızının mezarı açılıyor ve bakıyorlar ki kız öldürülmüş. Kızın vücudunda öldürüldüğüne dair izler var. Ve padişah ne yapıyor? Alın bunu diyor, getirin diyor şehrin meydanına. Dar ağacını kurun diyor. Bakın kıymetli kardeşlerim. Göz ucu, zina, katillik, yalan ve geldiği son noktaya bak. Daha başlamadı bile. Daha başlamadık. Bunların hepsinin affı var. Bunların tövbesi var. Ama şehrin meydanında dar ağacı kuruluyor. Bersisa idam edilecek. Şeytan normal kendi kılığında geliyor. Diyor ki ey Bersisa, seni diyor buradan diyor kurtarsam kurtarsam ben kurtarırım diyor. Bersisa diyor ki ya diyor nasıl kurtaracağım beni? Boynumda ilmek var, görmüyor musun? Diyor ki ben şeytanım. Burada bir film fırıldak çeviririm diyor. Bir göz boyama yaparım, bir oyalama, bir boyalama, bir cilalama çekerim diyor. Diyor seni diyor buradan kurtarırım diyor. Tamam mı? Tamam. Bak şeytanla anlaşma yapıyor ya. Şeytan diyor ki yalnız diyor bana diyor secde etmen lazım.
Bersisa'nın cevabına bakar mısınız? Ne demesi lazım? Git lain şeytan, senin yüzünden buralara geldim. Allah seni belanı versin demesi lazımken Bersisa ne diyor? Diyor ki boynumda ilmek var, ben sana nasıl secde edeyim diyor ya. Şeytan ne diyor? Kalbinle secde et. Kalbinle bana iman et diyor nerede? Yani ya kafir ol diyor. Kafir olursan seni kurtaracağım diyor Bersisa'ya. Bersisa diyor ki tamam diyor, kalbimle sana iman ettim. Ne oldu Bersisa? Kafir oldu. Ve şeytan diyor ki ben diyor alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyor. Ben bu işten uzağım diyor. Ben senden beriyim diyor. Ben Allah'tan korkarım diyor. Ve Bersisa'yı orada kendi başına bırakıyor. Ne oldu Bersisa? Ne oldu koskoca abid? Bir göz ucu ya. Göz ucuyla baktı ama olmadı. Zina etti, katil oldu, yalan söyledi. İdam sehpasına çıktı ve küfretti. Allah Celle Celaluhu şirk koştu ve Bersisa cehennemin dibine gitti.